Tarım işçilerini taşıyan minibüs devrildi, ölü ve yaralılar var. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com sayfasında. Konya'nın Ereğli ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüs şarampole devrilmesi sonucu iki kişi hayatını kaybetti, altı kişi yaralandı. Kaza saat on dört yirmi beş sularında Konya Ereğli ilçesi Yukarıgöndelen Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk üç yaşındaki Abdullatef A idaresindeki Suriye uyruklu mevsimlik işçileri taşıyan yirmi yedi A C B sekiz yüz yetmiş yedi plakalı Ford marka minibüs Ereğli istikametinden Zengen Mahallesi istikametine seyir halindeyken kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazada minibüste bulunan Rammdan Alahmad altmış dokuz yaşında olay yerinde hayatını kaybederken yedi kişi yaralandı. Yaralılar ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan durumu ağır olan Ayşe El Muhammed yetmiş sekiz yaşında hastanede
Yok orada size.
Bugün vermiyorlar değil mi?
kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
O korona testi olur.
Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Otopsi kararı verirse savcı yarın da otopsiye gider.
Gelişmeleri ibrala nokta com sayfasında takip edebilirsiniz.
Refakatçi gidebilir. Refakatçi.
Hayır gidemez. Araba yasak.
Gider. Tamam. Başka araba.
He, başka arabayla gelebilirsiniz. Ben şey olmaz.
Tamam.
Konya'ya da götürmezler sizi. Ereğli'ye de götürmezler.
He.
Anladın mı? Kendi arabanız varsa gelirsiniz hastaneye.
Tamam. Abi uzaklaş şuradan şöyle.
Normal.
Tamam. Uzaklaş herkes. Tamam. Şuna şey yapalım.
Direkt altında var. Sadece altında. Sekiz geldi ben abi.
Ya şey gidecek ayrı yatak inceleme yapın. Emlak falan.
Merhaba, ibrala nokta com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi et ibrala nokta com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. w w w nokta ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi.